Merhabalar. Millet İttifakı'nın 6 liderinin 6. buluşması 21 Ağustos Pazar günü gerçekleşti. Buluşma sonrasında yapılan ortak açıklama doğrusu şöyle yorumlanabilir. Özgüveni yüksek, kararlılığı yüksek ve içeriği ve seçim hedefi olan bir bildiriydi. Burada seçim güvenliği dikkate alınıyor. Artı 13. Cumhurbaşkanı'nın Millet İttifakı'nın belirleyeceği ortak aday olacağı söyleniyordu. Burada kamuoyunda uzun süredir tartışılmakta olan ve bence önümüzdeki dönemde daha çok tartışacağımız Millet İttifakı'nın adayı tek ve ortak mı olacak yoksa herkes aday mı çıkaracak sorusuna bir ara yanıt verilmesi olarak değerlendirebiliriz bunu. Bu ara yanıt 6 siyasi parti liderinin bu ilk turun sonunda, yani her liderin ev sahipliği yapılan bu liderler turunun sonunda dendi ki biz ortak aday belirleyeceğiz ve bu aday Cumhurbaşkanı adayı olacak. Biz seçimin sadece öncesini ve seçimi değil sonrasını da konuşuyoruz dediler. Bir defa bu biraz önce vurguladığım gibi özgüveni yüksek bir açıklama. Ancak bunun bence iki ucu var. Bir, böylesi özgüveni yüksek açıklamalar beraberliğinde zafer garanti, zafer çantada keklik duygusunu getirip tembelliğe iter. Ya da evet iktidara yürüyoruz deyip büyük bir enerji yaratır. Bu iki yol altılı ittifakın, Millet İttifakı'nın kendi seçeceği yol. Liderlerin bu açıklamaları eğer her parti lideri kendi içinde çoğaltır ve yürürse biraz önce söylediğim seçeneklerden ikincisinin, yani enerjiyi artırabilir. Ama burada bu seçim garanti tuzağı, tehlikesi ya da benzer cümlelerle bu yorum yapılabilir. Bunun olduğunun da ben altını çizmek isterim. Madalyonun diğer yüzü ise şu. Ankara'da benim soluduğum hava, Cumhur İttifakı'nın ana gündemi Millet İttifakı'nın tökezletmek olacak. Yani Cumhur İttifakı'nın zaten kendi yürüyeceği yol, kendi Cumhurbaşkanı adayı belli. Millet İttifakı Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığını gündeme getirmeyeceği de belli. Çünkü bunu gündeme getirseler vay Erdoğan'dan korkuyorsunuz, zaten onun olmaması için her şeyi yapıyorsunuz, bırakın bu ayak oyunlarını gibi hukuk dışı söylemler öne çıkacağı için bunu kenara koydular. O zaman Cumhur İttifakı'nın ekonomiyi düzeltemeyeceği de artık aşikar. Bunu her iki liderin, Erdoğan ve Bahçeli'nin görüşmelerinden sızan bilgiler olarak da sizlerle paylaşmak isterim. Ekonominin görünür gelecekte, hani seçim süreci dahil En azından Cumhur İttifakı'nın halkın önüne ekonomi düzelttim diyemeyeceği bir tablonun olduğunu iki tarafta kabul ediyor. Burada bütün mesele ekonomiyi ikinci plana itebilmek. Bu neyle olur? Bir Millet İttifakı'nı kendi içinde parçalamak, iki bir dış başarı elde etmek. Erdoğan'ın da bunların arayışı içinde olduğunu şahsen görüyoruz. İşte Eylül ayında Erdoğan belki Esad artık hangisine hangi şekilde kendisine hitap edecekse, katilim Esad mı, katılım Esad mı, artık onu herhalde sözcü kendisi seçecek Erdoğan'ın bir dış başarı, hani bunca yıl el yürünen o hani tartışmalı yoldan dönmeyi de tabii kendilerince dış başarı olarak sunabilirler. Bu iki arayış içindeler. Yani Millet İttifakı'nın adayına bakıp rakibimiz de yok ki işte biz yaparsak biz yaparız yine duygusu artı dış başarı elde etme. Bu Cumhur İttifakı'nın hedefleri. Sözümü bağlarken altılı masanın bu toplantıları başarıyor olması bile önemlidir. Biraz hafızanızı zorlayın. İlk böyle geçen yılın sonbaharıydı. Meclis açıldı ve her salı akşamı altı parti liderinin ikinci ya da üçüncü adamları mecliste toplanıyordu. Dediler ki bunlar toplanır ama 2-3 toplantıyı geçmez. Başardılar. Yeni yılla beraber 2022'nin Şubat'ından itibaren birinci sırada Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin ev sahipliğinden, ardından Akşener, direkt şekilde her parti liderinin ev sahipliğinde liderler turu başladı. Dediler ki tur başladığında başlar ama sonra dağılır. Birinci tur bitti, yine dağılma olmadı. Görünüyor ki altılı masa bir hedef ortaklığı edinmiş. Ben bunu görüyorum. Hedef ortaklığı. Bu çok bence Türkiye demokrasisi açısından önemli bir şey. Gerçek anlamda uzlaşma, halkta birleşme olarak da yorumlanabilir bu. Ama şu tehlikeyi bir kez daha vurgulamak isterim ki bu hiçbir zaman bir seçim garanti tembelliğine itmemeli. Bu tam tersi enerji verebilmeli. Bu da daha çok sözden çok bazen sözcüklerin gücü önemlidir. 2-3 kelimelik sloganlar toplumu ateşler. Bu tür toplumu anlatmayı kolaylaştırıcı sloganları da bulmalı ve Millet İttifakı'yla bütünleşmiş hedefler üretebilmeli diye değerlendiriyorum. Bundan sonraki toplantı sonradan bir değişiklik olmazsa 2 Ekim'de ülke demokrasisi için, daha yaşanabilir bir Türkiye için ve seçimle gelenin seçimle gittiği bir Türkiye geleneğinde oturması için, hukuk devleti için ben bu sürecin bu doğası içinde devam etmesini diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.